Evet, Türkiye ile aslında çok uzun bir zamandır İngiltere'nin ilişkileri iyi gitti. Yani hem jeopolitik konularda hemen hemen aynı tezleri savundular. Onunla beraber ticari konularda da öyle. İngiltere'nin zaten hem Avrupa Birliği ile hem diğer ülkelerle ciddi anlamda bir partnerlik yapma zorunluluğu var. Yani bunu ben Avrupa Birliği'nden ayrıldım diyerek bir anda kapatacağını hiç kimse zannetmiyor. Türkiye'de de mutlaka bir ikili anlaşma yapacaktır. Çünkü Avrupa Birliği'nin geneliyle yaparken eski ticari partnerlerini bir anda ortadan kaldırmayacaktır. Ama tabii her ülkenin uygulayacağı gümrük vergisi aynı olacak mıdır? Bu tartışılır. Sonuçta Brexit İngiltere'nin bir seçimi, maliyetleri var ama buradan bir kar elde etmeyi düşünüyor temel olarak. Aynı Amerika gibi kendisini daha farklı bir kulvarda görmek istiyor ve kendi para birimini, kendi ticaretini, ekonomisini kalkındırmak istiyor. Temel amacı bu. Demek ki her ikili anlaşmada da eskisinden daha avantajlı bazı uygulamalara gideceği açık.